Herkese merhabalar. Size Gül Hanım'la nasıl tanıştığımı anlatacağım. Bir sene önce yaptığım uzun uzun araştırmalar sonucunda nerede yaptırabilirim, kime güvenebilirim, kimin boyası daha iyidir sonucuyla Gül Hanım'a karar verdim. Geldim, tanıştık, kaşlarımı yaptırdım tam bir sene önce. Ben çok memnun kaldığım için annemi getirdim. Onun da kaşlarını yaptık. Aradan bir sene geçti. Artık tekrar ihtiyaç duyduğum için o kadar memnun kaldım. Boyası hiçbir şekilde griye, kızıla dönmedi. Gül Hanım'ın söylediği gibi bir sene kadar kullandım ve cildimden o boya çıktı gitti. Şimdi tekrardan yaptırmaya geldim ve yaptırdım. Bakın sonuç ortada. Ee, başka yerlere yaptırıyoruz ama kızıla dönüyor, griye dönüyor. Gül Hanım kaliteli boya kullandığı için kesinlikle böyle bir sonuç almıyorsunuz. Ve çok doğal, simetrik simetrik ölçerek yapıyor. Ben çok memnun kaldım. Herkese tavsiye ediyorum. İşinizin rahatlığıyla gelebilirsiniz. Sevgiler.